İman Ehli sünnet âlimlerinin kitaplarında yazılı olan Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem gelen haberlere inanmak ve inandığını söylemek demektir. Her lisan ile söylemenin caiz olduğu Dürr-i Yekta'da yazılıdır. İbadetler imandan değildir. Fakat imanın kemalini arttırır ve güzelleştirirler. İmam-ı Azam Ebu Hanife aleyhirrahme iman artmaz ve azalmaz buyuruyor. Çünkü iman kalbin tasdik etmesi, kabul etmesi, inanması demektir. İnanmanın azı çoğu olmaz. Azalan ve çoğalan bir inanışa inanmak değil, zan ve vehim denir. İmanın kâmil veya noksan olması, ibadetlerin çok ve az olması demektir. İbadet çok olunca imanın kemali çok denir. O halde müminlerin imanları peygamberlerin aleyhimüsselavatü ve teslimat imanları gibi olmaz. Çünkü bunların imanları ibadetler sebebiyle kemalin tepesine varmıştır. Diğer müminlerin imanları oraya yaklaşamaz. Her ne kadar her iki iman iman olmakta ortak iseler de birincisi ibadetler vasıtasıyla başka türlü olmuştur. Sanki aralarında benzerlik yoktur. Müminlerin hepsi insan olmakta peygamberler aleyhimüsselavatü ve teslimat ile ortaktır. Fakat başka kıymetler, üstünlükler bunları yüksek derecelere çıkarmıştır. İnsanlıkları sanki başka türlü olmuştur. Sanki müşterek olan insanlıktan daha yüksek insandırlar. Belki insan bunlardır. Başkaları sanki insan değildir. İmam-ı Azam Ebu Hanife aleyhirrahme ben elbette müminim demelidir diyor. İmam-ı Şafii aleyhirrahme ise ben inşallah müminim demelidir buyuruyor. Bunun ikisi de doğrudur. İnsan şimdiki imanını söylerken ben elbette müminim demelidir. Son nefesteki imanını söylerken ben inşallah müminim der. Fakat burada da şüpheli söylemektense elbette demek daha iyidir.